Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çiftlik simülasyon oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacak olursanız ki domuzun bir tanesini kesmiştik. Şimdi geri kalan domuzları da keseceğiz. Artık çiftliğe yeni hayvanlar tesis etmeye başlayacağız. Şöyle aracı çalıştıralım. Acaba domuzu orada mı kessek? Domuzları araca bindirip. Aslında iyi bir fikir. Orada keseriz, daha rahat olur. Tam şeyin içinde. Oo, mantıklı bak. Bence bir deneyelim bakalım bunları. Gel, kaçmana gerek yok. Hepsi çıkmaya çalışıyor bu arada. Şurayı hemen kapatalım. Hop gel. Bakalım araca binecek mi? Çok büyük oğlum bu. Uy. Domuzlarımız artık son derece büyüdü. Ha, şu içindekileri şöyle koymamız gerekiyor. İçinde şey varmış. Ben bunları hiç aklıma getiremedim. Bu araç niye böyle sallanıyor ya? Tamam. <laughs> Oğlum sığmadı lan, tipe bak. Dur, ötekini de getirelim. Bu arada ineklerimizi sağdık mı? Dur, buradayken ineklerimizi de sağalım hemen. Şöyle çat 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 çat. Bir al abi. Şunun içi yeterince doluydu aslında. Bir tanesini sağabiliriz büyük ihtimalle, eğer sağabilirsek de. Hop hop, pardon. Dur. Dur. Heh, şimdi oldu. Şöyle bir sağalım. Evet, içleri boşmuş. Tamam, güzel. O zaman bunların hepsini alalım arkadaşlar. Bunları da satış şöyle koyabiliyoruz mu? Koyabiliyoruz. Satış evresine sokalım. Şimdi bizim şeyimiz nerede? Öteki domuzumuz burada. Abi seni oradan çıkarmayacağım. Bu inekler başıma bela olmasın. Çekilin lan. Heh, gel. Gel gel. Oğlum kocaman, şuna bakar mısın? Orada kesmek daha mantıklı bence. Yani ben bunu iyi ki düşündüm. İnşallah bir sıkıntı olmaz kesme konusunda. Araç kıpır kıpır bu arada. Oba, çok iyi abi. Hadi etleri de yerleştirelim. Şöyle biraz yer kalması lazım. Gerçi yeter ya anca.
25 tane et saymıştık. Bakalım bu şeyleri de kestik mi orada? Domuzlarımızı kestik mi? Ne kadar para edecek? 3 tane domuz. Ona göre domuz alacağım. 3-4 tane gene domuz alırız. Artık tavuklarımızı arttırırız. Buraya yeni bir tane tavuk çiftliği, tavuk kümesi yaparız. Çiftlik hep çiftlik ağzıma yapıştı. Bir tane daha kümes yaparız. O kümesi de öteki kümesten mi yapsak acaba yoksa bunun aynısını mı yapsak? Karar veremedim. Neyse ona karar veririz. Önce bir satış işlemlerimizi yapalım. Olmadığı ahırı da büyütürüz. Güzel olur, güzel. Çünkü paramız artık çok olacak. Aşırı derecede benzin de almamız lazım bu arada arkadaşlar. Bir de benzin bidonu mu ayarlasak? Şeyde var mıydı acaba? Şöyle çıkalım. Biraz inşallah yer kalır bize. Buradan kalmazsa sıkıntı. Çünkü şu açıdan sıkıntı. Yumurtalar da vardı. Yumurtaları da satsak güzel olur gitmişken. Gerçi onları başka bir parta satarız. Bu arada şu yeşil aracın nerede o? Şu kontrolü biraz daha hafifletmişler. Onu fark ettim. Onun kontrol sorununu çözmüşler. Hani önceden çok aşırı zorlanıyorduk. Oğlum bu araba niye böyle sallanıyor? Dur bakayım, orada bir yere saplanmış herhalde bacağı. Şöyle dursun. Heh, sallanma geçti sanırsam. Şöyle bakıp da koymak istiyorum çünkü sığdıramayacağız. Gene hafif sallanıyor da neyse çok önemli değil. Buralar çamur olmuş herhalde yağmurdan. <laughs> Ondan sallanıyor. Dur şimdi baba. Şöyle bir koyalım bunları. Abi çok güzel olacak. Bu arada yeni bir güncelleme gelecekmiş herhalde, öyle bir şeyler duydum. Kayıtlar silinebilirmiş. Kayıtlar silinirse aslında bir tık bizim için de iyi olabilir. Çünkü hem sıfırdan başlamış oluruz. Hem daha farklı oyunu ele alarak ilerlemek istiyorum. Evet, yetmeyecek gibi. Vallahi yetmedi kocaman kamyon. Domuzları içeride keseceğim. İşim daha kolay olsun diye. Bu arada avcılık yapmaktan daha şey bir iş yani. Siz söyleyin. Daha karlı bir iş abi. Hayvanı besleyeceksin. İşte burada yumurtalarınla uğraşacaksın falan filan. Bir de yeni hayvanlar gelirse çok güzel olur. Evet, şu an benim telefon şey gibi. İş adamı telefonu gibi. Bir çalar bir mesaj gelir. Allah açamayacağım. Kusura bakmasınlar. <laughs> Şunları da koyalım abi. Bu arada yeni bir oyun gelecek. Onu merakla bekliyorum. Sürpriz olsun. Onu da oynamayı çok istiyorum. Çıktığı gün oynayacağım hemen. Hoşuma giderse seri haline getireceğim. O da simülasyon oyunu, bakalım. Şöyle koyalım. Koyalım, koyalım, koyalım. Tamam, yer kaldı. Çok güzel abi. İnşallah şunlar da sığdı mı? Başka bir şey istemem. Şöyle bir tık bir tık bir tık bir tık bir tık bir tık bir tık. Güzel.
Bir de şeylere bakalım. Yumurtalara bakalım. Yumurtalar eğer biraz daha yumurtladılarsa onları da alalım. Biz yumurta sepetini nereye koymuştuk abi? Heh, şuraya koymuştuk, doğru. Bakın burada bir tane civciv var. Düştü, gördünüz mü? Ama yumurtalar kaybolmuş arkadaşlar. Bu yumurta kaybolma olayını anlamadım. Neyse, çok önemli değil. Civciv çıksın da içinden. Yumurtalar kaybolsa da olur. Lan dışarıda mı kaldı bu? Aç abi, çıkmayın dışarı. Çıkmayın dışarı. Heh. Kalın içeride. Sizi salmıyorum dışarıya. Şöyle bakalım. Şöyle toplayalım abi yumurta. Ay, kapattım yanlışlıkla. Lan! Eldeki yumurtaların hepsini satacağım abi. Hiç acımayacağım. Şöyle. Heh. İki tane yavrumuz oldu lan. Güzel güzel. Çok iyi bu. Şunları da topladık. Tamam. Acaba bunun aynısını mı yapsak ya? Seri üretimde yumurta şeyinde daha mı güzel olur acaba? Bir de böyle arkasına bahçe yapıyorlar. Gördüm. Şeylerle. Ben de öyle yapmak istiyorum. Olmazsa büyükten yaparız. Ağaç kesip arkasına böyle bahçe yaparız. Tavuklar çıkar dolaşır falan filan. Ama onu da yeni şeyde yapmak istiyorum açıkçası. Oğlum bunun için... Heh, dolu güzel. Kapatalım bakalım. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Yeme ihtiyacımız var mı? Şu anlık yok gibi. Bunları da bir yere çekmemiz lazım. Şöyle çekelim hemen. Çat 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 çat. Güzel. Ben yanlış yere çektik. Şu tarafa çek. Bunlara da yer ayarlamak lazım yemlerimize. Ama buraya şey falan yapacağız yani. Yel değirmeni. Parayı harcayacağız bu bölüm arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi market şu yukarıda olması lazım. Hiç haritaya bakmayacağım. Hatırlıyorum az buçuk. Zaten karanlıkta çöküyor. Bir an önce işleri halledelim. İlk önce domuzları içeride keselim. Vakit yetişmeyebilir. Ah! Acele edeyim derken. Acaba yatıp da mı gitseydik? Neyse yatmadan gidelim abi. Sıkıntı yok. Artık alıştık ya. Nereden gideceğiz, ne yapacağız biliyoruz. Şöyle dönelim abi. Bu arada bunun benzini çok az kalmış. Bak yeni fark ettim. Umarım benzin sorunu yaşamayız. Ki yaşamayız ya. Bir kere daha böyle olmuştu. Buradan çıktığımızda da şeye gideriz. Benzinliğe gideriz, uğrarız. Oradan da çiftliğimize geçeriz abi. Şöyle gidelim. Geldik bile, çok güzel. Hemen önce domuzları içeri sokmak istiyorum. Oy. Fena girdik. <laughs> Şöyle dönelim baba. Çok güzel. Gel şimdi geri geri. Biraz pay bırakacağım. Çünkü domuzları koymam lazım. Şöyle. Heh. Şu domuzu alabilecek miyiz? Evet. Oy gel gel, kaçma gel. Bunu içeri sokamam büyük ihtimalle ya. Hem çok büyük. Bak gelmiyor gelmiyor bak. Fikir güzel de abi, biz keşke uyuyup da gelseydik ya. Gel.
Gelsen oğlum. Yalnız buradan çıkmıyor ya. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Gel. Eşek herif gel. Gel. Yok abi, biz bunları burada öldüreceğiz mecbur. Buradan içeri taşıyacağız ama kapı kapanacak. Lan mermi de bitecek zamanı bulmuş ya. Şuraya gel. Çok uzaklaşma, gel. <laughs> Gitme. Gitme, kal şurada. Heh. Şurada oh bir sürü et, tamam. Abi kapı kapanacak. Yapacak bir şey yok. Yani bunları taşıyana kadar büyük ihtimalle kapı kapanır. Halledeceğiz bir şekilde, halledeceğiz. Gel abi, seni de bir indirelim. Bu bölüm çok bereketli bir bölüm olacak. Bam. Çok iyi abi. Bunları içeri taşımak var bir de. Şuraya alalım. Olmazsa ben buraları kırpayım. Satış esnasına gelelim. Evet öyle yapalım. Evet. Tam burada kırp bekletiyorum. Uyuyacağız. Uyanacağız, burada olacağız ve malzemelerimiz içeride olacak. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bütün etleri yığdım. Acayip uğraştırdı. Gelin bakalım ne kadar yapıyor. Sütlerimiz ve yumurtalarımız da burada. Tabi ben sizden önce baktım. Yaklaşık 3048 dolar para kastık. Gördüğünüz gibi 78 tane et çıktı. 3 tane domuzdan toplam 78 tane et. Bence mükemmel bir sayı. 2730 dolar kazandırdı 3 tane domuz bize. Gelin bunları satalım. Bu parayla gene domuz alıp ondan sonra işleme devam edelim. Evet, şunları satalım. Çok boş yaptık. Hah, dur şöyle tümünü sat diyeceğiz. Evet, şu an sattık arkadaşlar. Satın ala gelelim. 5938 dolarımız var. Bir tane ekleyelim, orada çoğaltırız. Benzin bidonuna da ihtiyacımız var. Şöyle iki tane alalım. Bunları dolduracağız. İhtiyacımız oluyor. Bizim şeydekini de aldım. Uyumak zorunda kaldım. Kapı kapandı çünkü. Ha bu da şey. Yumurtaların içinde yavru var mı diye bakıyoruz. Buna gerek yok. Bir tane daha şundan almak istiyorum. İnekleri çünkü sürekli şeylerini, sütlerini getir götürle uğraşmak istemiyorum. Bunlara doldururuz. Domuza abi şöyle kaç tane oldu? 3 tane oldu. Bir tane daha alalım. Tamam. İyi abi. Şimdi daha ne alabiliriz? Bakalım şöyle satın ala geçip. Başka ne ihtiyacımız var?
Yumurta sepeti alsak mı acaba? Yumurta sepeti gerek yok. Şu an bizim işimize yaramaz. Biraz daha şey mi alsak? Ama şimdi domuzlar... Gerçi domuz yeter aracı. Şöyle birkaç tane daha bundan alalım. Kasa diyelim abi. Alışverişiniz için teşekkür ederiz dediler. Evet, bunlar burada dursun. Biz bir şu domuzlarımızı bakın arkadaşlar, küçücükler. Aracı boşaltma. Buraya gel. Çok kaybolmayın etrafa. Kurtlar kapabilir. Aracın içinde benzin şeyi vardı. Abi bu bize lazım mesela. Bakın birazcık içi fulldü yani, bu kadar doldurdu. Aracı ve şeyi bidonların hepsini doldurmamız lazım. Arada lazım olabilir. Lan kapıyı kapatmış. Allah kahretmesin. Dur. Dur önce şeyleri, domuzları koyalım araca. Bak gidiyorlar abi, hiç umurlarında değil. Gel lan. Önce şunu koyayım. Gelsene oğlum. Niye koymuyorsun? Heh, tamam, bir tanesini koyduk. Oba gel buraya. Gel babana, gel babana. Bak ta nereye gittiler ya. Koyamıyorum şu an. Evet, bunu da koyduk büyük ihtimalle. Bakalım bunları koyabilecek miyim? Evet, bunu da koydum. Gel babana. Bunu da koydum. Çok güzel. Malzemelerimizi de koyalım abi. Şöyle. Eyvah, yer yok. Gir bakayım şunu şöyle en uca dayayabilecek miyiz? Bunların üstünden geçemedik. Şöyle yapalım abi. Geçemiyorsak da. Hop koyduk. Tamam. Yeter ya. Şöyle çıkalım abi. Güzel. Bence yani yeter. Böyle bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Şunu da şuraya koyalım. Ötekini de onun yanına, onu onun yanına. Tamam. Sanki fazla mı alışveriş yaptık gibi. Abi domuzlar çok birbirinden uzakta durmuyor mu? Tamam. Şunları da koyalım. Bunları benzinliğe giderken yanımızda götüreceğiz. Şöyle koyarsak herhalde sığdırırız. Şurada da vardı sanki. Onu o tarafa koyduk. Tamam. Okey. Şimdi bunları sığdırmak sorun gibi ama yok, hiç sorun değil abi. Hepsini şuraya koyarız. Hepsi sığar buraya. Fazla da almadık zaten. Kaç tane almışız? 5-6 tane bir şey almışız.
Sığdı sığdı, hiç sıkıntı olmadı arkadaşlar. Bakalım şöyle. Aha, üstüne de <laughs> koyabiliyormuşuz. Benim işime gelir abi, ben koyarım. Şöyle yapalım. Şunu da buraya koyalım. Tamam, bir tane daha var. Tamam, bunu da koyalım. Tak, güzel. Sepeti de koyduk mu bu iş biter. Kapımızı örtelim, binelim abi aracımıza. Buradan uzaklaşalım artık. Bir şey unutmadık değil mi? Şöyle bakayım gözümün ucuyla. Evet, unutmadık. Şimdi direkt şeye geçelim. Domuzları koyalım. Ondan sonra da benzinliğe geçeriz. Benzinimizi doldururuz. Abi burada kontrol çok pis kayboluyor. Şöyle biraz frenleyeceğim. Tamam. Abi çok güzel olacak çiftliğimiz de eğer güncelleme gelirse, ki gelecek de herhalde önümüzdeki ay. Oy, ne oldu lan? Oha, buradan geçemiyoruz. Biraz daha şu taraftan geçelim. Güzel. Oyunun silinme ihtimali varmış. Silinsin, daha iyi olur. Çünkü benim kanalım da <laughs> silindiği için baştan sarmaya üşenmiştim. Yani aslında üşendiğimden değil, böyle bir şey olacağını tahmin edebiliyordum. Neyse, çok önemli değil, bir daha oynarız. Şöyle çekelim abi. Domuzları tek tek. Aslında şöyle şuraya mı dayasak arabayı? Değil mi? Şurada olması biraz daha iyi gibi. Oba. Nereye gitti o? Gel buraya gel. Bak hemen kaçıyor ya. Gel ya. Abi domuzlardan çok iyi para kazanıyoruz. Gel babana. Bakarsınız belki silinmez de ya. Belli mi olur? Tamam, girebilirsin. Bence bunların yemlerine, sularına bakmadım bu arada. Evet, iyi ki aklıma gelmiş. Yemleyelim bunları bir ara. Hatta şunları taşıdıktan sonra hemen yem işine geçelim. Gel, kaçma. Lan yakalayamadım kerata seni. Nereye gidiyorsun? Aferin lan. Ulan. <laughs> Acaba içeride kalır mı diye düşündüm, kalmadı. Küçücükler bir de baksana. Öteki domuzlar nereye, bunlar nereye? Onu da çıkaracağım. İkisi de. Gerçi şimdi bu kaçar, buraya çıkarttık. Gel abi, senden başlayalım. Çok hızlılar lan küçücükler ama. Şöyle kapatalım bakalım. Öteki nereye kaçtı? Öteki de orada. Şöyle kapıyı örtelim. Onu da öteki kapıdan alalım bence. Gel babana. Aç abi kapıyı, gel. Çıkma lan, çıkma çıkma. Heh. Hemen çıkıyorlar ya.
Ha burada varmış zaten. Gel abi şöyle kapat kapıyı. Ha tamam. Nereye gidiyorum lan, dur. Kafam karıştı. Şuradan alabiliriz ya. Aslında buraya koymak daha mantıklıymış. Yanlışlıkla oraya boşaltıyordum. Dolduralım abi, beslensinler. Bir tane daha koyacağım. Heh, aldım. Bu arada inekler süt vermesi lazım bize şu an. Güzel. Çok güzel be. Aracı şimdi bu tarafa alabiliriz. 4 domuzumuz, 3 ineğimiz var. Gayet güzel. Abi yapılacak çok iş var aslında ya. Daha çünkü ikinci tavuk kümesini yapıp bu sefer tavukları çoğaltmak istiyorum. Bakın paramız 4400. Bununla acayip tavuk alabiliriz. Çok güzel planlarım var. Artık onlar da öteki bölüme kalacak gibi. Dur bakalım. Yavaş yavaş abi, acelemiz yok. Bunlar burada dursun. Daha çok işimize yarıyor. Zaten o tarafta gördüğünüz gibi çok var. Yani şu tarafta gözümün ucuyla gördüm. Tarif etmeye üşendim, sonra indim tarif ettim. Bunları şöyle buraya koyacağım. Bir tane daha almıştık hatırlarsanız. Fazladan şöyle alalım. Abi bunu da buraya koyalım. Aslında inekleri de çoğalsak güzel olur ama önce bir şu tavuklara bir özen gösterelim. Burayı da bir tık büyütelim abi. Şöyle kapat. Tamam. Şimdi süt sağalım. Kovamız vardı burada. Gel bakalım inekçik. Bunları hep sağmak lazım çünkü yem veriyoruz. Paramıza yazık. Her gün yiyorlar. Her şeyinden faydalanmak lazım. Tamam. Al abi sütü. Önce şununla başlayalım doldurmaya. Fıçık, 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 fıçık. Bakalım oyun nasıl güzel olacak mı güncellenip de. Sağ olun abi seni de. Fıçık, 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 fıçık. Süt yok, tamam. Aha ne oldu lan? Ulan yine içeride kaldık ya.
Heh, oh kurtuldum. Oğlum baga girdi lan birden. <laughs> Şok oldum, ne oluyor dedim. Lan koy. Heh, güzel. Domuzcuklarımızı bırakacağız artık, büyüsünler. Bu taraf tamam. Burayı hallettik. Şimdi tavuklarımıza bakalım. Ne alemdeler. Yemleri, suları bitmiş. Yem bitmiş, su bitmiş. Bunlar ölmeden yetişmemiz lazım artık. Ova bakın nasıl doluyor. Çok hoşuma gidiyor onu izlemek. Kapat abi burayı. İki tane yeter şimdilik. Şunun içi boş mu? Boş. Hemen su katalım bunlara. Abi çiftlik işleri gerçekten zor ya. Bu işe başladığımızdan beri vallahi avcılık olmasa aslında çok da bir para kaldıramayacağız çiftlikten. Abi bir şunu beceremedim ya. Burada yukarı, şurada aşağı. Hayır, hayır, hayır ya. Dur şu telefonumu bir çekeyim. Şunu biraz... Neydi bunun adı? Neyse boş ver şimdi. Gamepad mi oluyor? Aynen. O biraz küçük kalıyor herhalde. Gerçi kocaman aldım ama gene de küçük kaldı. Onu demek ki şey yapmak lazım. Daha büyükleri var böyle. Kocaman gibi, onlardan almak lazım. Şöyle sularını da koyduk abi. Şimdi oraya bir 2-3 şey doldurmak lazım. Hep yanlış yapıyorum şurada. Şöyle. Şöyle. Ulan çok ağırmış. Devam. Şunu yıkıp acaba daha büyüğünü yapabiliyor muyuz? Herhalde yapamıyoruz. Dur lan, nereye gidiyorsun? Şimdilik yeter mi? Yeterli bence. Bu arada gene gece oldu ya. Burada yapacak bir iş kalmadı. Abi şuraya bir tane şey yapacağım ya. Kümesi de öteki bölümde doldururuz. Bir dakika. Şu ışığı aç bakayım. Şöyle yapacağım. İnşa et. Hangisini yapalım? Ben bunu hala karar veremedim. Mesela bunu yapalım ya. Vallahi bunu yapalım. Tamam, kaldıralım abi. Önce şunu kaldır diyor. Şunun ışığını aç. Çok karanlık oldu etraf. Yatacağım ama 10 dakikası kaldı. Dur abi şöyle inşa et de.
Ot kaldırılmalı. Sabah yaparız, dur. Yatalım. Kaldırırız abi, sorun değil. Uyan uyan, bir sürü işimiz var. Şu ışığını kapat. Kapat. Şunu da şöyle az ileri al abi. Tamam. Ya bu niye hep böyle yapıyor? Bak gene bug'a mı kaldı? Düştü. Heh, düzeldi, tamam. Şimdi baba şurayı temizleyeceğiz. Bir bakayım alana. Bir şöyle bir göz kararı. Şu kısımlar. Bir de şu kısımlar. Tamam, burayı alacağız. Nerede o araba? Bunun benzini vardır inşallah. Bakayım var mı? Zaten bunu çok kullanmıyoruz. Devam abi. Şurayı topladık mı bak. Tam şu kısmı. Herhalde yetiyor. Şu an yeterli büyük ihtimalle. Ben gene de şöyle temiz iş yapayım. Şuradan döneceğim. Bunu döndürmek niye bu kadar zor ya? Şu kısmı da alacağım. Tam şu köşeyi şöyle. Heh. Büyük ihtimalle yetti. Bunu inşa edelim abi. Allah Allah. Ne otmuş lan bu? Bir al bakayım onu eline. Araç var abi. Çek şunu şöyle iyice. Heh. Şimdi bir daha deneyelim. Abi bu çok güzel aslında ya. Neyse abi ben buna... Lan nerede ot? Bu da dışarıda. Ulan tam şu kalmış ya. Temiz alamamışız arkadaşlar. Hiç uyarmıyorsunuz da beni. <laughs> Şöyle temizleyelim. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Heh. Bam. Çok iyi abi. Şöyle bakalım. Abi çok güzel değil mi? Bu da hep bug'a giriyor, sinirim bozuluyor. Bakın burası açılıyor. Şimdi buraya şöyle bir bu ağacı keseriz. Böyle bir bahçe yapacağım. Burayı tavuklarla doldurmayı planlıyorum. Zaten burada kaç tane tavuk var? Burada bayağı tavuk var. 2 tane yavru vardı. Şöyle bir içeriği temizleyelim abi. Bakalım böyle neler varmış. Uy, çok pisletmişler lan burayı. Pislikler. Sus, bir de cevap veriyor bana. Artist. Bu arada çok siyah tavuğumuz olmuş.
Oğlum çok pisletmişler lan. Şuraya bak. Hiç bakmıyoruz ki tavuklara. Yemleyip bırakıyoruz. Oba. Çekil lan. Yavrular büyüyor mu? Büyüyor abi yavrular. Onlar da ileride bize yumurta verecekler. Alamıyorum. Bunlar bak kıpırdadı mı? Şöyle yapalım. Heh. Bak mesela şunun kıçı oraya geldi mi onu alamıyoruz. Bak şu anda alamadık. Gene alamadık. Ya oğlum çekil ya. Bir pisliğinizi temizliyoruz şurada, bir yardımcı olun. Ne oluyor lan, kıpırdama. Bizim oğlan da kıpırdıyor bak. <laughs> Ya. Horoz da tek başına delikanlı delikanlı geziyor ha. Artist. Tamam temizledik. Şurada var. Onları da alalım. Bir tane daha var. Aha. Ne oluyor lan? Kalpler uçuyor. Abi bunlar gene çiftleşme müfleşme bir şeyler oldu orada. Gördünüz, anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Burada da bir sürü tavuğumuz var. Burada bitirelim bölümü. Gelecek bölüm işlere devam et. Konuşamadım. Gelecek bölüm büyük ihtimalle buraya tavuk yığarız. Şöyle burayı kapatırız. İşlere devam edeceğiz. İneklerimiz, domuzlarımız, küçük bir çiftliğimiz var. Burayı da büyütmek istiyorum. Öteki bölüm büyütürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.